Seni sevmek kolay iş değil. Seni sevmek ateşe yürümek gibi yalın ayak. Farkında olup yanmak, istemek gibi seni sevmek. Yazdan sonra ilkbahar gibi olmayacakları dilemekti işte. Seni sevmek susuzluk gibi denizde. Her yanım sen ama faydası yok kurumuş yüreğime. Bir damla içsem gözlerinden daha çok muhtaç olacağım sana. Daha çok korkacağım senden. Seni sevmek varlık içinde yok olmaktı işte. Seni sevmek rüya gibi her an görmek, hiç uyanmamak. Karanlıkta tek başıma gülümsemek sana. Seni sevmek, uyanmaktan korkmak. Seni sevmek olmamana gözlerimi kapatmak. Varlığına yaşam arzusu ama yokluğunun hakikatiyle yüzleşmek aynalarda. Seni sevmek, her sabah sensiz kalmaktı işte. Seni sevmek ölmek ölmek. Takıp hayat ipini boynuma gelecekten intihar etmek. Yaşarken mezara girmekti seni sevmek. Seni yaşamaya baştan boyun eğmek. Yalnızlığa yeltenmekti seni sevmek. Diri diri toprağa girmekti. Kolay iş değildi seni sevmek.